Ee, farklı mekanlarda farklı camileri şenlendirme gibi bir e, güzel bir görev üstleniyorsunuz arkadaşlar. Allah hepinizden ayrı ayrı razı olsun. Ben de sizi biraz güldüreyim istiyorum şimdi. Biliyorsunuz öğrenmek merak ile başlar. Bir gün Temel geçen hafta vefat eden babasının akıbetini öğrenmek istiyor. Hocaya gidiyor. Hocam, babamın ahiretteki akıbeti nasıl ola diye soruyor. Hoca bu soruya cevap vermeden önce bazı karinelerden haberdar olmak için ona diyor ki baban namaz kılar, oruç tutar mıydı diyor. Hocam diyor, babam pek namaz kılmazdı, oruç da tutmazdı ama diyor mübarek cuma günü vefat etti diyor. Tabi hoca bu cevaptan çok memnun olmuyor ama işi de sağlama bağlamak için tekrar bir soru soruyor. Baban diyor içki içer, kumar oynar mıydı diyor. Ya evet maalesef diyor hocam, babam içki de içerdi, kumar da oynardı diyor. Bir soru daha sorayım da diyor hoca kendi içinden işi garantiye bağlamak için. Babanda diyor hovardalık da var mıydı diyor. Ya hocam evet diyor, babam diyor biraz hovardaydı diyor. Artık hoca dayanamıyor. Belki diyor bu mübarek cuma günü babana diyor evlemezler ama cumartesi diyor mesaisi diyor erken başlar diyor.
Hocam bizi hüzünlendirdin küfür ya. Bir de öyle bir fıkra anlattın ki.